Kombi, ocak gibi gazla çalışan cihazların bakımlarını ne sıklıkla yaptırıyorsunuz?
Hiç yaptırmıyorum.
Neden?
Sorunca uyandım ben de bu işe. Anlamsız. Evet, saçma. O daha ölümcül olmasına rağmen bak şimdi düşündüm. Hiç yaptırmıyoruz.
Arıza çıkartmıyor demek ki.
Yani ne zaman çıkartırsa o zaman yaptırıyoruz işin açığı. Yani maalesef.
Peki bu cihazların bakımı için servis ücretleri var ya, bunların fiyatları hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim?
Yüksek. Bir de yani o servis ücretini alıyorlar. Bir şey yapmasalar da alıyorlar. Öyle bir sistemleri var. Ben geçen işte bir şey için aramıştım. Bence yüksek. Onlara sorarsanız da yüksek değil. Ama Vestel Beyaz Eşya da rekor zarar açıkladı. Benim gibi düşünenler çok demek ki.
Ne sıklıkla bakım yapıyorsunuz?
6 ayda, 7 ayda yağ bakımını yaptırıyorum.
Peki evdeki gazla çalışan kombi, ocak gibi cihazlarınızın bakımlarını ne sıklıkla yapıyorsunuz?
Her sonbaharda, sonbaharda yaptırıyorum. Her yıl.
Servis ücretleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Servis ücretleri çok kazık. Hiçbir şey yapmasalar bile dünyanın parasını alıyorlar. Güya garantili şeyli cihazlar.
O yüzden mi yaptırmıyorsunuz 6 ayda bir?
6 ayda bir yaptırmıyorum tabii canım. Ya nasıl yaptıralım bu? Şu ekonomik şeyde, <laughs> şartlarda.
Araç kullanıyor musunuz?
Araç kullanıyorum, evet.
Bakımlarını ne sıklıkla yapıyorsunuz?
Yani normalde 10 binde bir yapılıyor Türkiye şartlarına göre ama ben 7 bini falan geçirmiyorum kendi araçlarımda. Çünkü bakım geçtiği zaman hani yakıta, ondan sonra motora zarar veriyor. Onun için 7 bini geçirmemeye çalışıyorum.
Peki evde kullandığımız gazla çalışan kombi, ocak gibi cihazların bakımlarını ne sıklıkla yapıyorsunuz?
Yani onu genelde benim kombicim var. Genelde senelik falan yaptırmaya çalışıyoruz. Her sene kontrol ettiriyorum yani.
Servis ücretleri hakkında ne düşünüyorsunuz o bakımların?
Servis ücretleri hakkında yani Türkiye şartlarına göre artık serbest piyasa olduğu için insanlar kiradan kaynaklı, ondan sonra giderlerden kaynaklı tabii ki ben de esnafım. İnsanlar tabii ki bunun üstüne koyuyor ve maliyetler bayağı yükseliyor.
Araç bakımlarınızı ne sıklıkla yapıyorsunuz?
Yani ne sıklıkla derken yani aylık, 3 aylık.
3 ayda bir yapıyorsunuz.
Evet.
Evde kullandığımız gazla çalışan kombi, ocak gibi cihazların bakımlarını ne sıklıkla yapıyorsunuz?
Yani sezondan sezona kışa girmeden yaptırıyoruz.
Bu bakımları yaparken servis ücretleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Servis ücretleri yani belli bir servis ücreti yok. Tutturabildiğine. Her sene her 3 aya 5 aya bir değişiyor yani belli bir fiyat yok.
Otomobil kullanıyorsunuz. Bakımları ne sıklıkta yapıyorsunuz?
Hemen hemen 10 binde bir, yani yağ bakımı normal standart rutin bakımları geldiğinde geliyoruz, yaptırıyoruz. Onun dışında bir arıza problem olmadığı sürece gelmiyoruz.
Evde kullandığımız gazla çalışan kombi, ocak gibi cihazların bakımlarını ne sıklıkta yapıyorsunuz?
Yani onlara arabaya baktığımız kadar bakmıyoruz doğrusu. Orada da eğer problem çıkarsa yapıyoruz. Yoksa onun dışında şu anda yok. Öyle rutin işte kontrol yaptıralım, şey yaptıralım, aslında ihmalkar davranıyoruz biraz.
Bu cihazların bakımını yaptırırken servis ücretleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bura için konuşursak burası biz uzun yıllardır çalışıyoruz, tanışıyoruz ustamla burada. Çok öyle abes rakamlar olduğunu düşünmüyorum. Ki işleri de kolay iş değil. Ama diğer tarafta o ev işiyle alakalı sorarsan onunla alakalı çok bir bilgim yok. Bir şey diyemem. Çünkü yakın zamanda da öyle bir ihtiyacımız olmadı. Değerlendirmedik, bilmiyorum onu.